Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldin. Sayın Başkanım hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sevgili vatandaşlarım, çok saygıdeğer Giresunlular. Önce hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum bu gösterdiğiniz sevgiden dolayı. Çok çok teşekkür ederim. Biliyorum ki çok uzun yıllar bu güzel ilimize, Karadeniz'in cennet bölgelerinden birisi, incisi, fındığın merkezi Giresun'a çok uzun yıllar bir Cumhurbaşkanı ziyareti gerçekleşememiş. Bunu bugün Cumhurbaşkanı olarak aranızda bulunmak bana gerçekten ayrı bir mutluluk veriyor, memnuniyet veriyor.
Yol boyunca bütün vatandaşlarımın gösterdiği sevgi, Bulancak'ta durduk. Orada aynı sizler gibi yine oradaki vatandaşlarımız da onlarla kucaklaştık. Onlardan gösterdiği sevgi, muhabbet beni ziyadesiyle gerçekten hislendirdi. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün çok şükür havada çok güzel, gerçekten şansımız varmış. Buranın bu güzelliğini, cennet vatanımızın bu gerçekten cennet gibi yemyeşil bu güzel şehrin bütün güzelliğini görme fırsatı çıktı. Yol boyunca gelirken bütün güzellikleri görmek mümkün oldu. Ve büyük bir yine memnuniyetle ve gururla şunu gördük ki artık denize hava alanı yapıyoruz. Sizlerin uzun yıllardır beklediğiniz hizmetler gün gün hep ayağınıza geliyor. Ordu Giresun Havalanı'nı inceledik. Denizin ortasında 3500 metrelik pist bitmiş, apronlar bitmiş, dolmalar tamamen olmuş. Dünyadaki ender projelerden birisi gerçekleşiyor. İnşallah yakın zamanda oranın da hizmete girdiğini hep beraber göreceksiniz. Bütün bunlar sizin için sevgili vatandaşlarım. Siz devletine, milletine bağlı, yeri geldiğinde canını veren insanlar. Gazilerimiz aranızda hep gördüm. Bu kadar fedakarlıkları yapan insanlar olarak şüphesiz ki her türlü hizmete layık insanlarsınız. Devletimiz bunun için var. Bütün kamu görevlileri bunun için var. Halka hizmet için, halkın beklentilerini gerçekleştirmek için. Çok şükür ki bu yolda çok güzel şeyler yapılıyor. Eski senelerle bu yılları karşılaştırdığınızda ne kadar güzelliklerin, değişikliklerin, ilerlemenin olduğunu herhalde hep beraber görüyoruz. Dün Samsun'a indim. Oradan gelirken Türkiye'nin en uzun tünellerinden geçtim. En güzel yollardan geçtim. İşte söylediğim gibi bugün havaalanı. Onu inceledim. Daha yapılacak muhakkak ki çok şey var. Çocuklarımıza, onların geleceklerine yatırım yapmak için gece gündüz devletin görevlileri, hükümet, herkes gece gündüz çalışıyor. Niçin? Daha güzel Türkiye bırakalım diye. Sizin noksanlıklarınız, istekleriniz, talepleriniz, bütün bunlar dikkate alınıyor, dikkate alınacak ve bütün bunlar muhakkak ki hep gerçekleşecektir. Bundan emin olun. Yeter ki bizler birbirimizi sevelim, birbirimize saygı gösterelim.
Tabii ki bir ülkede çeşitlilik olacak. Değişik siyasi partilerimiz, değişik fikir akımları, görüşleri, bütün bunlar demokrasinin gereği. Ama yeri geldiğinde hepimiz birlik, bütünlük içerisinde olacağız. Birbirimize sevgi göstereceğiz, birbirimizin farklılığını anlayacağız. İstikrar olacak, huzur olacak ve o zaman hizmetler çok daha hızlı olacak. Bir sinerji doğacak, enerjiden sinerji doğacak. Bugün memleketimizde çok şükür bunlar var. İşte böyle bir ortam içerisinde Karadeniz'in gezmediğim illerimi geziyorum. Biliyorsunuz en büyük arzum Cumhurbaşkanı olarak bütün illerimizi ziyaret etmekti. Çok şükür bunu gerçekleştiriyorum.
Allah razı olsun.
Birçok ilimize gittim.
Sağ ol.
Giresun'a da arkadaşlar değişik rakam söylüyor. Kaç yıldır Vali Bey? Doğrusu bunu artık size söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Siz biliyorsunuz 38 yıldır bir Cumhurbaşkanı ziyareti olmamış. Dolayısıyla bu şüphesiz ki daha ayrı bir anlamı oluyor ve ayrı bir mutluluk veriyor. Bugün gün boyunca Giresun'da olacağım. Vilayetimizden, Vali Bey'den şimdi bilgi alacağım. Eksiklikler, noksanlıklar, yapılan işlerle ilgili hep bilgiler verecek. Belediyeyi ziyaret edeceğim. Belediye başkanından şehrin gelişmesiyle ilgili yine bilgiler alacağım. Burada başka ziyaretlerim olacak ve inşallah Ankara'ya döndüğümüzde de bütün bunları en iyi şekilde takip edeceğiz. Bir kez daha hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bütün Giresunlu vatandaşlarıma parlak gelecekler niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bir fotoğraf çektireceğim, bir şey yapmayacağım.
Maşallah, maşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Kuşköy'üne sahip çıkmanızı istiyoruz. Kuş diline sahip çıkmanızı istiyoruz. Teşekkür ederim.